Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube'a nasıl başladığımı anlatacağım. İlk önce bir tane benim kuzenim var. Ona diyorum abla. Benden büyük. Ben de o zaman küçüktüm, şu kadarcık bir şey. Yani bu ablam benden uzun. Ama ben de şu kadarcık, yani şu kadarcık bir şeyim. Kafam şu kadarcık. Bu da benim saçım. YouTube'a ablam demişti bana. İlk önce al çek bakalım dedi. Ben de ablam kameramanlık yaptı. Ben de çektim o zaman şöyle küçük bir şekilde. Sonra ablam çektikten sonra videoyu böyle çekti. İlk videomda vardır yani, aşağılara bakarsanız. Şöyle çekmiştik ablamla beraber. Ablam o kadar uzundu ki yani yetişebiliyordu artık bana. Sonra çektik. Güzel bir tane oyuncak videosu çektik. Pilos. Sonra iyice başladım. Ablamsız da çekmeye başladım. Böyle kamera tutucumla beraber hep böyle masama geçiyordum. Oturuyordum şöyle sandalyeme. Merhaba. Böyle konuşuyordum. Videolar çekiyordum. Sonra iyice sürdürdüm. Böyle bir sürü video attım kanalıma. Şöyle bir sürü bir sürü. Bayağı bir şu kadarcık video atmış olabilirim yani. Şöyle ve biraz ara verdim. Tekrar video çekmeye başladım. Böyle. Böylece sürdürmeye başladım şöyle şekilde. Böylece video çekmeye başladım. Meram iyice olmuştu. Şöyle şekilde. Şöyle iyice şekilde meram olmuştu. Ve çok heyecanlanmıştım bu sefer. Şimdi de bu sizle çektim. Bu videoyu şimdi kanala koyacağım. Hayatımı sevdiyseniz abone olmayı ve like tuşuna basmayı, hala kanalıma abone olursanız aşağıda var. Yani çan ziline tıklayın. Hadi güle güle. Bay bay.